Pink'ten kurşunlar gitmiyor.
Jet bunlar yüzünden maç kaybediyoruz biz ya.
Ben ne yapayım?
Evet abi. Hem rakip çok iyi hem bizimkiler bot.
Sen bot değil misin?
Bayağı da vurmuşsun ha. Sage taşıyor amına koyayım.
Sensin. Sensin. Sadece aramızda bir
Aramızda 4 kill var ya. 4 kill var.
Ben de benim aramda çok fark var.
E ben 200 pingle vuruyorum. Farkında mısın ablam?
Gel Can.
Umurumda değil.
Çok konuşma.
Kral.
Vallahi küfür edeceğim şimdi hayatımda duymadığın küfürleri.
Sen sesini kıs onun Jet. O terbiyesiz bir insan.
Zaten muteledim ki.
Adamsın. Mutelemedi mutelemedi.
Ne yapıyorsa yapsın. Umurum değil.
Alfa.
Rakip öldürüldü. Üçü yerde.
Beraber mi girek? Davet atmış lan bana. Ben normalde bu kadar iyi oynamıyorum ama.
Ya bir şey olmaz oyna. Gel.
Allah razı olsun.
Elinize sağlık. Bu ikisinin dışında elinize sağlık.
Kral ya.